Ee, şimdi bu güzel konuşmanın ardından sahneye şairin anneannesiz hayatın tadı olmaz diyen torunu Can Berat'ı davet etmek istiyorum. Atam şiirini okumak üzere.
İlk önce, ilk önce anneannemin beni buraya davet ettiği için teşekkür ederim. Atam, bir güneştin doğup battın. Vatanın bağrına yattın. Nesillere ışık tuttun. Sen dahisin Atatürk'üm. Türkiye'mde hakkın çoktur. Dünyamda benzerin yoktur. Alnın açık, yüzün aktır. Sen dahisin Atatürk'üm. bin sekiz yüz seksen birde güneş doğdu güzel yurda. Çare oldun sen her derde. Sen dahisin Atatürk'üm. Gündüz iken gök karardı. Düşman yurdumuzu sardı. Geldi göreceğini gördü. Sen dahisin Atatürk'üm.
Şerife Hanım ailesinden o kadar büyük destek alıyor ki sizlerin de gördüğü gibi en küçüğünden.